Deniz Erten'le ortak yayına geçeceğiz. Bu yayında benim ekstra ekstra heyecanlı olmamın sebepleri var. Kendisiyle hani bir kitap okudum, hayatım değişti. İşte bir film izledim, hayatım değişti dediğiniz anlar vardır ya. Benim için de öyle iki yayın var. İşte bir yayın yaptım, hayatım değişti. Onlardan ilki Mehmet Ali Bulut hocamla yaptığım ve sadece Instagram için, daha bir YouTube kanalım da yokken hayatımın en zor günlerinde kendimi en dipte hissettiğim o günlerde yapmış olduğum bir yayındı. İşte o yayın YouTube'a atıldı ve İlkay Buharalı YouTube kanalı oldu. Şu anda yukarıda o yayını izlemek isteyenler izleyebilirler. İzleyen herkesin gönlünde tarifsiz çiçekler açtığına eminim. Bir ikinci yayında, işte bir yayın yaptım, hayatım değişti dediğim, hemen peşine gelen Deniz Erten'le yaptığım yayındı. O on parmağında on marifet biri, sayısız meziyeti var. Yurt dışında eğitim almış, bir hukukçu, master'ını yapmış. Şimdi bütün detaylarından bahsedeceğim. Çok ünlü bir söz müzik yazarı ama bir Allah sevdalısı, bir araştırmacı yazar. Ve onunla yapmış olduğumuz o yayının ertesi günü, o yayında çok etkilenmiştim. 3 saatlik bir yayında. Ertesi gün sabah ezanıyla uyandım. Ve biliyordum ki o ezan beni davet ediyor. Boşuna değildi. Şükürler olsun. Haydi geçelim ortak yayına. Hepimizin en yüksek şifada, Rabbimize en yakın yerde buluşmamızı temenni ediyorum. Haydi başlayalım.
<sighs> Kızım makyaj yaptım. Ne yaptın yahu? 40 yılda bir makyaj yaptım. Ablam işte ışıkların kötü oluyor. Şöyle yapıyor. Bir tane daha ışık aldı annem falan böyle. Süslendim yani. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Ne kadar güzelsin.
<laughs> İlkay teşekkür ederim. Hepsi gitti.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim.
Ben hani sana ne kadar teşekkür etsem az. Aslında hani gerçekten arkadaşlar böyle bir girişi hayal etmemiştim. Hani geçen yayında Deniz Erten'le çok ağlamıştım. Bu yayında ağlamam diye düşünüyordum da <laughs> daha başında. Şükürler olsun. Çok teşekkür ederim Deniz. Çok teşekkür ederim.
Ya estağfurullah, ben bir şey yapmadım. Allah çağırdıktan sonra kimsenin ne önüne geçebilir ne de kimsenin vesile olmak zaten bize lütuf. Biz vesile kılındıysak zaten seni çağıran çağırmış. Daha ne isteriz yani? Daha ne isteriz? İlkay'cığım bir parçalamasaydın beni önceden de hani sonra süreçte <laughs> olsaydı.
<laughs>
Ama hani o birinci yayın çok enteresan. Hala izlenen, hala kanalın en çok izlenen videolarından biri. Üzerinden bir yıl geçti. Hala aktif yorumlar alan, hala insanları kalbinden vuran ve belli ki öyle olmaya da devam edecek bir yayın. Gerçi Deniz Erten'in bütün sohbetleri böyle. Hayatının adanmışlığı zaten böyle arkadaşlar.
İnşallah. İnşallah öyle.
Ama ben çok mutluyum onun bir parçasına dokunabildiğim için, benim hayatıma böyle dokunduğun için. İşte o videonun böyle dalga dalga yayılmasına kanalım işte aracı olduğu için falan inanılmaz mutluyum.
Çok şükür. Ve şey var, yani İlkay sen biliyorsun, ben zaten hiçbir zaman işte ben bir tasavvufçuyum falan böyle bir edayla çıkmadım. Ben kendi hayat yolculuğumda, kendimi arayışımda, kendi ailevi süreçlerimde son derece yani normal ve sıradan bir insan gibi hani Allah'ı arayışımı anlattım ve bu işe nasıl aslında Allah'ın nasıl insanları, beni, hepimizi nasıl çağırdığını ve asıl duyanın hani onun her an bizi duyduğunu ama bizim onu duymadığımızı ve bunu fark ettikten sonra da hayatımda aslında çok başka bir pencerenin açıldığını paylaştım. Yani benim herhangi başka bir amacım yoktu. Ben sadece hepimizden biri olarak bugün şimdi bir kardeşimiz şey yazmış. Senin şimdi benim okurlarım çok tatlılar ya, bana her şeyi haber veriyorlar biliyorsun. Şimdi senin şeyinin altına şöyle bir şey yazmış. Ya bu kadın demiş çok tatlı, ona da selam söylüyorum buradan. Çok tatlı bence. Bu kadın demiş yağmur duası yapınca demiş yağmur yağacağına inanıyor demiş. Hani bunu seviyorum ama <laughs> demiş. Ondan sonra başka bir okurum da sağ olsun demiş ki sen Antalya'daki işte bu yangınlarda ne kadar yağmur yağdığını hiç istatistik olarak baktın mı, artı hani ne kadar bu yolda hizmet ettiğini bu insanın vesaire. Allah razı olsun. Fakat ben şöyle bir şey söyleyeceğim o kardeşime. Bilmiyorum çok mu genç? Çünkü biliyorsun 15 yaşında insan da sosyal medya kullanıyor. Bilmem ama bir gün canım kardeşim bir gün hani Allah diyor, Allah'ım diyor, bir tuhaf geliyor falan öyle bir şeyler söylemiş yani. Çok tatlı bence. Bir gün hayatta Allah'tan başka kimsen olmadığını anlayacaksın. Bir gün Allah'tan başka hiç kimsen olmadığını anlayacaksın. Onu anladıktan sonra da hani evladım, işte sevgilim, işte çocuğum, eşim, kocam, annem, babam, arkadaşım, her neyse. Allah'ım, canım Allah'ım, canım Resulullah demediğin için çok üzüleceksin. Onun için bunu anlayacağını biliyorum bir gün. Çünkü hayat bunu öğretiyor insana. Hayat çok bilge. Hayat Allah'ın eğitim alanı.
Umarım ki bunu hayat seni çok zorlamadan öğrenirsin. Çünkü acı çekmeden, çok acı çekerek de öğrenmek var. Ama başkalarının acılarından öğrenerek de, başkalarının uyanışlarından öğrenerek de öğrenmek var. İnşallah o nasip olur. Çünkü biraz kolay bir iş değil yani. Bunu da buradan söylemek istedim.
Bir şey daha var çok merak edilen. Hemen onu da söyleyeyim. Atalardan gelen aktarım temizleme çalışmasını ben ilk yayınımızda sana sormuştum.
Evet.
Bir daha detaylarıyla anlattırmayacağım. Merak edenler o ilk yayına gitsinler, izlesinler. Atalardan arınma çalışmasına gelelim. Bunu ben gerçekten merak ediyorum. Şimdi bir kere Deniz Erten'i, hani bilenler zaten biliyorlar, bilmeyenler için söylüyorum. Çünkü YouTube'da çok geniş bir kitleye ulaşacak bu yayın. Zaman içinde biliyorum onu. Instagram'ında bir şeyler oluyor. Nedir o? Yani dualar ediliyor, bir saat var, bir enerji. Ben ona kanalize olamadım, bir dua eşi arıyorum. Buradan duyurayım. Ya da senin yazmam lazım.
<laughs> İlkay'a bir dua işi lütfen.
<laughs> Evet. En kısa zamanda. Ama şu an sadece dışarıdan gören biri, içeriden bilen biri olarak değil, dışarıdan gören biri olarak soruyorum. Orada ne oluyor Deniz Erten'in o Instagram'ında? Orada edilen dua, atalardan gelen aktarım temizleme çalışması mı?
Şimdi bak. Şimdi biz İlkay, şimdi mesela hani demin beyinle ilgili konuştuk ya, tabii bunlar çok uzun meseleler ama çok basit bir şekilde şöyle. Ben bir televizyon programında şeyi anlatmıştım. Mesela kadınlar niye beraber lavaboya gider? Onu izledin mi? Mesela restorana gidersin.
Yok, izleme.
Neden kadınlar hadi bir makyaj tazeleyelim diye beraber giderler değil mi? Bak bu ta nereye dayanıyor biliyor musun? Bizim bu ta atalarımız bu vahşi hayvanların yaşadığı dönemlerde erkekler ava çıkıyorlar. Kadınlar biliyorsun hani daha çok mağaralarda işte erkekler avlanıp geliyor. Şimdi kadınların tuvalet ihtiyaçlarını gidermesi için biliyorsun çömelmeleri gerekir.
Hı hı.
Çömeldiğinde arkanı göremediğin için bir hayvanın saldırısına maruz kalabilirsin. Dolayısıyla kadınlar kabilelerde hep bir başka kadınla gönderilir bu ihtiyacı gidermek için. Ama erkek biliyorsun hani ayakta da dışarı çıkabildiği için. Dolayısıyla bu bak düşün, atalardan gelen bu şey bize döne döne yıllar içinde ne hale gelmiş? Hadi lavaboya gidelim beraber makyaj <laughs> tazeleyelim. Hiçbir iki erkeğin beraber lavaboya gittiğini gördün mü? İşte bak bu ta oradan gelen aktarım bizde nasıl tezahür ediyor şimdi modernleşmiş haliyle. Şimdi bizde o kadar çok bilgi var ki atalardan gelen. Çünkü Adem ve Havva'dan yana düşünürsen, şimdi insanlar peygamberleri düşündüğünde şunları unutuyorlar. Yani Hazreti Adem'in dönemini düşündüğünde Paper Moon yoktu ya. Hazreti Adem'le Havva oturup da Paper Moon'da yemek yemiyordu. Yani bunlar daha vahşi şekilde, anlatabildim mi? Yani hayvan ateşi bulmak bilmem ne, bunların hepsi birer süreçti.
Hı
Yani demek istediğim şey, Efendimiz'e geldiğinde beyin tam bir kapasiteye ulaştı. Beyin en yüksek kapasiteye ulaştı ve Efendimiz'e kamil, en kamil hale geldi insanın. O zamana kadar beyin de gelişti. Dolayısıyla bilinç gelişti Aleyhisselatü Vesselam. Şimdi bizim bütün bu aktarımları DNA'mızda taşıdığımızı düşün. O yüzden mesela korkularımız, atalardan gelen korkular, amigdalanın hani böyle aniden bize sürüngen beynimize arkadan yaklaşıldığında mesela bize bakıldığında hissetmemiz vesaire. Bunlar hep bizim survival mode, hayatta kalabilme adına atalarımızdan bu yana gelen aktarımlarla bizde oluşan şeyler. Bir de ananın, babanın, dedenin, nenenin yaptıkları var. Yani ben şimdi 2 gün sinirleneyim mesela, çok kızgın olayım, çok kızgın olayım. Birden midem ağrır. Demek ki bak duygum kimyaya dönüşebildi, gastrit oluyor değil mi? Ne oluyor? Çok üzülüyorsun bir şeye, gastrit oluyorsun. Midende yara oluyor. Demek ki ne oluyor? Duygu kimyaya dönüşebiliyor. Veya çok kızgın bir insan çok kızıyor herkese. Kıza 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 ne oluyor? Kaşları çatılıyor. Bak duygu ete dönüşüyor. Burada bir tane çizgi oluşuyor değil mi?
Hı hı.
Gördüğün gibi her duygu, oluşturulan her duygu, kişide açığa çıkan her duygu bedende RNA, oradan DNA'ya geçiş yapıyor. O da senin torununa, işte evladına geçiyor. Dolayısıyla derler ki dedesi işte erik çalmış, torununun dişi gıcırdamış. Tabii ki. Çünkü o sana atalardan aktarımla geliyor. Biz şimdi bir tür DNA çözücülük yapıyoruz. Yani sendeki karmayı çözdüğünde çocuğundaki hastalık kalkabilir. Çocuğundaki bilinç açılabilir. Çocuğun, görüyorsun kaç kişinin çocuğu birden namaza başlıyor. Çünkü sen mesela ben hep şunu söylüyorum. Benim mesela çocukken tacize uğramış okurlarım var. Biz bunları çözüyoruz mesela söyleşilerde. Mesela travma kelimesi Germen kökenine baktığında travma, drama, dream, rüya demektir. Sen yaşadığın travmanın aslında rüya aleminde olduğunda kavrayıp da bunun bir rüya olduğunu kavrarsan yaşadığın travma gerçekliğini yitiriyor. Sen de atıyorum o şeker hastalığı mı oluşturdu? Çocuğundaki şeker hastalığı da geçiyor. Bu çünkü böyle bir şey. İşte biz bu aktarımlarla, şimdi bu tabii Esma yani Esma'nın indirilişinde, şimdi ben çok ilginç bunu ben Mehmet Ali Hocam çok güzel anlatır zaten, Mehmet Ali Hocam'dan Allah razı olsun, o bize öğretti. Şimdi bu bizim Esma'nın üflenmesinin nasıl olduğunu bilirsek bize neden ve hangi esma neden üfleniyor? Ve bunun sebebinin de atalardan gelen kap, bu bir kap oluşuyor. 7'den 70 nesline kadar bütün ananın babanın bütün hepsinin hani DNA'sının Toprağını bir tane çanağa boşalt İlkay.
Hı hı.
Hepsini bir çanağa boşalt. Orada yaptıkları hırsızlıklardan, hırsızlık esnasında açığa çıkardığı duygu kimyaya dönüşmüş mü? Dönüşmüş. İşte bak haram lokma. Orada efendime söyleyeyim birisine yalan söylerken ki adrenalini, kortizol tekrar kanına girmiş. Oradan da tekrar RNA DNA'sına geçmiş. Orada da aynı şekilde DNA'sına geçmiş. Ne oldu? O çamurun içine girdi mi hepsi? Girdi. O çamur içinde bir kap oluşturuluyor. O çamura göre esma üfleniyor. Yani senin yaptıkların, ananın babanın yaptıkları senin çocuğunun kim olduğunu belirliyor ve esmasını belirliyor. İşte sen şimdi bu tekvini, Allah diyor ki bu genetik, tamam bak bunu yaptınız ama ben o çocuğa yine acıdım, teklif ediyorum. Şunlarla bu çocuğu dönüştürebilirsiniz. Epigenetik dediğimiz şey budur işte. Ve ne oluyor? Sen epigenetik faktörlerle, yani sen yaptığın işte ses çalışmaları, alan çalışması ve samimi tövbe. Tövbe ne demektir? Biz tövbeyi böyle, tövbenin ne olduğunu algılamadığımız için tövbe kişinin ilahi hakikatine geri dönmesi demektir. Sen çocuğunu aslında bu çalışmayı yaparken rızık problemini, sağlık problemini, çocuğunun atıyorum daha az algılaması problemlerini dahi çözdüğünü ilk başta bilmiyorsun. Biz çalışmayı yaptırıyoruz. Kadın diyor ki şu oldu, bu oldu, hayatımda bu oldu. İşte diyor ki hanım diyor ki, bey diyor ki bu oldu, şu oldu. Nasıl oldu? Sendeki dönüşüm tamamen nesillerden, yani tamamen nesillere sirayet ediyor. Sendeki karma, sen kendi nesillerinin karmasını çözüyorsun. Acayip rüyalar görüyorlar biliyor musun? Ve hepsi aynı tür rüyalar görüyor. Çok ilginç bir şekilde ben
Ben şarjım bitmek üzere, onu şarja takıyorum bu arada. Onu söyleyeyim.
tamam tak sen tak tak.
Bu dinliyorum.
Yani şunu söylemeye çalışıyorum.
Ha.
Tekvini, yani yaratılış olarak gelen bir takım şeyler ya, şimdi bazı şeyleri söyleyeceğim burada şey olsun istemiyorum ama beynindeki hasar tamamen giderilen çocuklarımız var bizim ya çalışmalarla. Beynindeki hasar tamamen yok olan. Neyle? Dua ya bu. Dua, hayır, tövbe. Samimi bir şekilde Allah'a yalvarış. Çocuğuna sen yüklüyorsun o yükleri çünkü. Anlatabildim mi? Yani o yükünle doğuyor. Senin mirasınla doğuyor zaten. Bu neden? Hep verdiğim örnek. Hocam o benim sorunum, o benim neden bedelimi ödüyor? Senin bedelini ödüyor. Senin babandan kalan evde oturuyorsun. O zaman onu da geri ver.
Miras sadece olumlu olmaz ki, olumsuz şeyler de miras olur. Bu RNA'na geçiyor, DNA'na geçiyor, çocuğuna aktarılıyor. Senin çocuğundan öbürüne aktarılıyor. Sen de çözülürse çocuğun da, çocuğunun çocuğu da özgür olacak. Dolayısıyla bu aynı anda bu yapılan çalışma, bu tarikat çalışmasıdır bu. Bu bir de mesela birbirine dua eşliği yapmak çok çok önemlidir. Çünkü birbirine dua etmek çok önemlidir. Efendimizin hadisi vardır bu konuda Aleyhisselatü Vesselam. Bunu yaptığın takdirde yaşadığın dönüşüm, yaşanılan dönüşümleri paylaşıyorum ben. İnsanlar acayip acayip şeyler yaşıyorlar ama bu beyninin yaşadığı, beynine atılan yeni bir format. Hiç kimse birbirinden ayrı olmadığı için çocuğuna da atılmış oluyor. Senden temizlenenler çocuğundan da el çekiyorlar. Anlatabildim mi? Yani çok bilimsel bir mesele bu. Çok bilimsel. Ben bunu zamanında anlattığımda
Peki nasıl katılırız hocam? Hemen şimdi yarın mesela bir dua Instagram'a girebilir miyim?
biz şöyle, sen dua işini bul. Sen dua işini bul ama biz şimdi aşırı yoğun talep olduğu için normalde biz hani bunu belli aralıklarla yapıyorduk fakat hani çok sayı gittikçe arttı ve yeni kardeşlerimiz var aramızda. Yapmak isteyenler, bir de biz paylaştıkça ki ben şunu bilsinler beni dinleyenler. Bana gelen sayısız mesajın bir veya ikisini paylaşıyoruz biz. O kadar acayip mesajlar var ki. Yani bu kadar ya, bak biz bu iş için para istemiyoruz, pul istemiyoruz. Biz bütün yaptığımız şey alanda bir çalışma. Allah'ın ilmi, Allah'ın suresi. Bu yani bizim zaten kimden ne istediğimiz görülmüş. Anlatabildim mi? Ne tür bir amacımız olabilir? Herkesin Allah'a bağlanması, kendi hakikatini bulması, Resulullah'a bağlanması, Allah dostuna bağlanması ve kendine artık kendinin kahramanı olmayı öğrenmesi zamanı artık. Bu. Onun için yeni bir çalışma başlatacağız. Şu andan inşallah
Instagram'dan takipte olması lazım. Yani bu çalışmayı merak edenler değil mi?
başlatacağız. Tabii ki ya, bedava bir çalışma arkadaşım.
Anladım.
Yani nasıl diyeyim sana? Yani bu tamamen nasıl diyeyim, bir format yiyorsun ve bunu atalarına da etkisi var. Çünkü bak kuantum parça, şimdi her insan değil mi? Her insan kuantum parçacığıdır aynı zamanda. Geleceğe değiştirilen kuantum parçacığın geçmişi de değişmiştir. Yani şimdi sen mesela 20 sene önce bir hata işledin. 20 sene sonra tövbesini ettin mi? Efendimiz ne diyor? O şeyi hiç yapmamış gibisin. Demek ki ne? Gelecek geçmişi değiştiriyor, gördün mü? Sen 7 neslini, 70 neslini temizliyorsun burada. Artı yeni neslinden yeni bir karmayı yaşamasını engelliyorsun. Mesela bazı insanlar vardır. Annesi yaşamıştır aynı şeyi, nenesi yaşamıştır aynı şeyi, onun nenesi yaşamıştır aynı şeyi, kendi yaşar aynı şeyi. Dikkat et. Niye? Çözemedi karmayı, sonraki nesle aktarılıyor. O karmayı çözeceksin işte. Sen de çözdükten sonra artık o karmaya ilişkin imtihan senden kaldırılıyor. Senin neslinden kaldırılıyor. Ha, yeni imtihanlar var mı? Var. Ama sonuç itibariyle sürekli bir karma çözüyorsun zaten.
Temiz bir nesil.
Ha, dua meselesi. Merak ettiğim şey. Bu peki ne kadar bir süresi var mı bunun Deniz Hocam? Mesela
Yok, bu zaten belli sayıda yapılması gereken dualar ki bunların demin dedim ya, sesle işletilen bir mekanizma olduğu için merkezi sinir sistemi ve kainat bu senin DNA'nı epigenetik faktörler olarak DNA'nı genetiğini değiştirdiği için epigenetik olarak bu 70'e tamamlanması gerekiyor. Biz bunu 35 günde yapıyoruz. Çünkü 70 güne yani 70 günde işte insanlar bir tatile gidiyorlar, 5 gün bilmem ne oluyor, o oluyor, bu oluyor.
35 günde.
Son çalışmamızı artık 35 günde yapmaya başladık ki hani paket olarak bir an önce tamamlansın diye. Oldu da o gece tamamlayamadılar. Ertesi gün gün içinde lütfen tamamlasınlar.
Ama orada çok gelen şey şu. Ben bir dua arkadaşı aradığımı söylemiştim. Bir yıl geçti, bana hala dua arkadaşlığı teklif eden güzel kardeşlerim var. <laughs> Çok teşekkür ederim size. Ben o çalışmayı böyle severek, gönülden sarılarak yaptım. Nedir o? Deniz Erten Instagram sayfasında haydi canlarım dua edin diyor. Edilecek duaları söylüyor. Bir de dua eşi buluyorsunuz, birbirinize dua ediyorsunuz. O kadar yine teşekkür ederim ki Deniz. Mesela ben rüyalarının rehberliğini reddeden, uzun süredir reddeden biriyim. Bu sebeple de pek rüya görmem. Ve yine aslında pek rüya görmeyen ama benim gibi bir reddedişte olmayan, reddediş de şu yani, aman bilinçaltıdır diye önemsemeye önemsemeye rüyalarından uzaklaşmış biriyim. Şimdi yakınlaşmaya çalışıyorum. Mesela Allah eşime bir rüya gösterdi arkadaşlar. Yani Deniz Erten'in içinde olduğu, tüylerim diken diken şu an o süreçte. Deniz Erten geliyor rüyasında, anlatmayayım en iyisi, değil mi? Anlatmamak mı lazım?
Sen bilirsin. Benim için fark etmez.
Yani biri uzaktan diyor ki işte bu Deccal ve Deniz Erten geliyor, tutuyor onu duvarla yok ediyor. Eşim hani böyle rüya görecek biri de değil. Hani bu konuya kafa yoran biri de değil. Şimdi bu kurgulaya kurgulaya geldi bir kıvama. Ama o zaman daha çok başındayız. Ne olduğunu anlamıyoruz da hani yaşadığımız şeyi. Ve sonunda da Deniz şöyle bir niyette bulundum. Son günüydü duanın. Dedim ki Rabbim, hadsizlik belki bu ama bana bir işaret göster ya. Hani acaba oldu mu? Hani hayatımla ilgili bir şey düzeltebildim mi? Şimdi söylemeyeceğim ama o kadar net evladım üstünden bir mesajı aldım ki yine tüylerim diken diken.
Maşallah. İnşallah. İnşallah.
Orada ne güzel bir şey o dualar.
Allah korusun.
Hani ben bunu anlatmayı bir vazife bildim çünkü ben yaşadım.
Ben yaptım, ben faydalandım arkadaşlar. Merak ettiğinizi de biliyorum. O yüzden Deniz Hocama teşekkür ediyorum bir kez daha.
Ya estağfurullah, hoca falan deme, gerçekten biliyorsun İlkay. Yani şöyle bir şey var. Şöyle hani sen bana onu anlattığında ve dedin ya, yani dedim benim hani eşim dedim böyle bir şey olamaz yani. Hani bu Deccal demişler, sen işte Deniz Erten gelmiş, o Deccal'i boğmuş falan. Şimdi tabii buradaki bütün her şey, buradaki her şey Allah yani. Şimdi Allah tabii ki bize hani ben hep şey diyorum ya, hani bu nereye dönerseniz dönün Allah'ın veçi oradadır. Bakara 115'ti yanılmıyorsam, yine de baksın kardeşlerimiz. Şimdi zaten senden, benden, herkesten görünen o olduğunda, şimdi sana da Allah beni vesile kıldığı için bu dualarla ilgili, yani namazınla ilgili vesaire, senin eşine hani baktı ki Allah'ım senin o rüya tarafında bezin yok, tarağında bezin yok. Bak ben sana buradan gösteririm dedi ve ben de çok biliyorsun duygulandık. Sen de kaç gün ağladık yani böyle. Yani ama orada yapan, orada o senin işte kendi içimizdeki o şeytanı, deccali, neyse onun adı, onu da yok eden, onların hepsi Allah yani. Sadece senin tanıdığın biri üzerinden, hani hatta şeydeyken Hazreti Ebubekir'e miraca çıkarken Efendimizin sesi üzerinden bir seslenme olmuş ya, yanlış hatırlamıyorsam Aleyhisselatü Vesselam. Neden? Çünkü insan tanıdığı üzerinden hani olayı gördüğü zaman daha böyle benimsiyor. Yoksa hani benle ilgili hiçbir durum yok. Sana, bu dualar Allah'ın, yani Allah rehberliğini herkese açmış durumda. Hayatı da buna göre, bu hayat müfredatını da buna göre kurmuş durumda. Yani yaşadığımız sıkıntıları bilelim ki Allah'ın çağrısıdır. Bu kadar net. Yani yaşadığınız her sıkıntı, her üzüntü. Bugün yayına sen başladıktan sonra yine tabii bizim her zaman gibi sen beni ağlatınca yine her şey, hani <laughs> sistem biraz bozuluyor yerler. Hüseyin Karadayı benim çok sevdiğim müzisyen arkadaşım. Çok severim Hüseyin'i. Annesi şu an yoğun bakımda. İnşallah toparlıyor, daha iyiye gidiyor. Ama inşallah onun için dua istiyorum. Sonra Nadide kardeşim, bugün paylaştım annesiyle ilgili. O da benden dua istemiş, bizden dua istemiş. Onun için de dua istiyorum. Her kim varsa darda kardeşlerimiz için dua istiyorum. Biz birbirimize dua edersek ancak inanın ki siz birine iyilik yapın, dua edin. Yani Allah sizi o sorunla karşılaştırmayacak. Yani bu kadar net. Onun için inanın bizim yaptığımız bütün hizmetler, bunu anlayan insanlar zaten bu ehlullah'a bakıyorsun, gece hayvanları yediriyor, sokaklarda sırtında kömür taşıyor, işte hani belli mahallelere gidiyor. Sabah desen çalışıyor, işini yapıyor, hizmeti hiç durmuyor. Çünkü şuna uyandığın zaman yaptığın hizmet tamamen kendine ve bu hizmetin tümünü de götüreceksin diğer tarafa ve diğer boyut çok zor yani. Hani doğru gitmen lazım. O yüzden hepimiz aslında yaptığımız iyiliklerde kendimize iyilik yapıyoruz. Estağfirullah. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Leha ma kesebet ve aleyha mektesebet.
Hiç kimse diyor. Yani taşıyabileceğinden fazla yükle yüklenmez. Ve yaptığınız her iyilik sizin lehinizedir. Her kötülük de sizin aleyhinizedir. Kitaba bak ya. Kitap resmen bilinç kitabı yani. Seni sürekli seni temiz tutmak, kendini gerçekleştirmen için seni sürekli silkeleyen bir kitap yani. O yüzden dualarımızı zaten bizler biliyorsunuz önce ümmeti Müslümin için ederiz, işte ümmeti Muhammed için ederiz. Ondan sonra sıralarız, işte bütün silsileyi sayarız, Ehlullah'ı sayarız. Sonra en son insan kendi için dua eder. Çünkü duanın etkisi bile ne kadar çok kişiye dua ettiğine göre değişir. Bu kadar güzel bir din bu. Bu kadar güzel bir anlayış ve sistem. Onun için yani şunu söylemeye çalışıyorum. İyilik yapın, denize atın. Gerçekten inanın ki size kat ve katıyla bu kainatın ve var olan her şeyin tek sahibi, padişah, el-melik, el-malik, her şeyin sahibi, mülkün tek sahibi Allah tarafından o kadar güzel şekilde geri dönecek ki. Onun için sıkıntılar, bilin ki Allah'ın size sevgisini gösteren şeyler. Allah'ı zikretmek şu değil. Allah, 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 işte el alim, el alim, bu değil. Zikrullah diyor. Allah'ı hatırlatan, yani Kur'an zikrullah'tır. Bu ne demek? Allah'ı hatırlatan şey şu demek. Denizciğim, sen zaten ölümlü bir varlık değilsin. Sen Allah'ın üflediği, nefesinden üflediği bir ruhsun. Sendeki hakkın tecellisidir. İlkaydaki hakkın tecellisidir. Herkesteki hakkın tecellisidir. O sebeple bunu hatırla diyor. Yani senin Allah'ı hatırlaman demek, kendindeki hakkı hatırlaman demektir. Anlatabiliyor muyum? Senin hakkı hatırlaman. Onun için yüz binlerce dua et. Yüz binlerce dua et. Ama sen hakkı hatırlama. Hayvani benliğinle, hayvani nefsinle yaşa. Bu değil yani. Bu değil. Onun için yani bu çok önemli.
Şimdi o dualarda Deniz'e şöyle bir paylaşım yapıyorsun. Tam da bugün seçtiğimiz konuya da geleceğim. Bu işaret birde arkadaşlar. İçinden ayetleri okuyacağım. Ayetlerle, kuantumdan da bahsederek öyle tabuları yıkmış ki Deniz Erten kaderle ilgili işaret birde. Sen de dersin ya o paylaşımlarda, haydi kalk, duanı et, kaderine yardım et.
Evet.
Bize biraz kaderi anlatır mısın? Çünkü bugün bu arada sana gelen soruların içinde öyle sorular var ki mesela diyor ki 11 yıldır işsizim İlkay Hanım, perişanım. Dua da ediyorum, cevap alamıyorum. Ne yapacağım? Ne olur bir duası var mı? Hani bakıyorum her yüzde bir şifa arayışı. Herkes bir şeyleri düzeltmeye çalışıyor ama işte kaderimize nasıl yardım edeceğiz?
Bir hukukçu, master'ını yapmış, çok ünlü bir söz müzik yazarı ama bir Allah sevdalısı, bir araştırmacı yazar.
Allah'la baş başa olmanın zevki var ya, Allah'ın seni duyduğunu, anında cevap verdiğini, her an seni koruduğunu bilmenin böyle bir, bunun zevki, mutluluğu, güveni hiçbir şeyle kıyaslanamaz. Bu rüyada yaptığın her şey uyandığındaki sonsuz hayatını belirleyecek. Bu öyle bir rüya. Artık kıyametin ucunun ucundayız yani. Dolayısıyla bence herkes bir dönsün aynaya, kendine baksın.
Haydi kalk, duanı et, kaderine yardım et. Bize biraz kaderi anlatır mısın?
Ben dua ediyorum, olmuyor. Bak, dua etsen olur. Sen samimiyetle Allah'tan bir şey istesen, Allah vermezse var ya, gel yani yüzüme tükür. Bizim talip olduğumuz şey benliğimizden yok olmak. Çünkü benlikten yok olmadıkça, benliğini yok etmedikçe ikilikten çıkamazsın. Ve buradayken tevhide ulaşamayan kişi, buradayken hayvani bilincini, hayvani benliğini aşamamış kişi zaten vah haline. Sana güveniyorum.
Sana güveniyorum.
Sana güveniyorum.
Sana güveniyorum.
Hep burada kalalım inşallah arkadaşlar. Bunu unuttuğumuz zaman birbirimize bunu hatırlatalım.